Beni arabaya aldılar, sakin yere götürdüler.
Dövmek için. Ya çok moralim bozuldu oğlum ya.
Kapıyı tuttum böyle tekme attım girmemek için. Bir şekilde soktular içeri.
Aldı arabaya soktular sonra.
Ya sonra beni sakin yere götürdüler.
Sonra tişörtün devamı çıktı deme.
Bir de arkadaşlarım şu şişeyi bana benzetiyor abi. Vallahi abi iş yerinde bağırıyorlar Reşit.
Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Adım Merve, İzmir'den geliyorum.
Ne iş yapıyorsun İzmir'de?
Güzellik uzmanıyım.
Zannediyorum kendi üzerine deniyorsun önce.
Yok, doğal güzellik.
Dudakların silikon gördüğüm kadarıyla.
Yok, değil.
Şimdi çarpılırsın yemin ederim. Burnun estetik.
Değil, hayır.
Değil mi? Herhangi bir şey var mı dudaklarında? Anadan doğma böyle mi dudağın?
Evet.
Hayatım bu dudak değil, bu basur. Eşşoğlu eşeklik yaptığım dediğin bir olay var mı?
Şimdi biz Hatay'dayken orası Suriye sınırı olduğu için kaçakçılık işi yapıyorduk biz. İşte kaçak çay, kaçak sigara falan. Kaçak sigarayı verdi elime işte böyle el arabasıyla ambara doğru getiriyorum. Babam da diyor ki bana bak biri sana soru sorarsa cevap verme, sen de düz devam et. El arabasıyla malları depoya geçirirken bir tane adam geldi yanıma, dedi ki sen İdris'in oğlu değil misin? Evet dedim, nereden tanıyorsun? Ben babanın arkadaşıyım falan dedi. Halbuki sivil polismiş. İşte ondan sonra adam dedi ki bana 50 karton lazım. O dedim vereyim abi ama dedim ben fiyatını bilmiyorum, babam biliyor, babama sorarsın. İyi dedi tamam gel babanla ben bir fiyat konuşayım dedi.
Babanın yüz ifadesi lazım seni.
Babam da sivil polisi tanıyormuş. Abi babamla dükkana gittim zaten, beraber yürüdüğümüzü gördü ya. Böyle bir baktı bana. Babam böyle yaptı. Sen arabaya bindiler babamı kaçakçılık şubeye götürdüler. Yakıyor.
Ne kadar yattı baba?
15 ay yattı. 100 tane
Senin yüzünden amına koyayım. Ben kendime çıkmazdım mesela.
Ben de.
Neden kendine çıkmazdın?
Yani elde avuçta durmayan bir tipim. Karşımdakini de çok yorardım.
Hiç sormadınız mı bir şey yani?
Hayat versene mikrofonu. Bir bok anlamıyoruz. Ağzını da kapadın yemin ediyorum.
Amerika'da çalışıyor hanımefendi. Yani orada tanışmamış mıdır acaba bir zenci menci? Nereden bileceğiz, göreceğiz.
Neden zenci bebişkom?
Bilemiyorum yani. Hiç bize söylemiyor, paylaşmıyor böyle şey.
Sen evli misin?
Evliyim evli.
Abi hala yaşıyor mu?
<laughs> Dayanıyor.
Zenci değil anladığım kadarıyla.
Keşke.
Dahi.